Frankenstein köpek deneyi. Sovyet bilim insanı Doktor Sergei Brukhonenko canlı organizmalar üzerinde deneyler yaparak yapay dolaşım sistemleri geliştirmeye çalışıyordu. Amacı kalp ve akciğerin işlevini dışarıdan destekleyerek vücudu hayatta tutmaktı. Brukhonenko geliştirdiği otojektör adlı bir cihazla bir köpeğin kesilmiş kafasını canlı tutmayı başardığını iddia etti. Kafası gövdeden ayrılmış bir köpek bir masanın üstünde hala tepki veriyor, gözlerini oynatıyor, hatta seslere kulak kabartıyordu. Deney sırasında köpeğin başı bu yapay dolaşım makinesine bağlanıyor. Cihaz kanı yapay olarak dolaştırarak beyin ve dokulara oksijen gitmesini sağlıyor ve bu şekilde köpek başı birkaç dakika boyunca yaşıyor gibi tepkiler veriyordu. Bilim insanları köpeğin başına ışık tuttuklarında göz bebeklerinin küçüldüğünü, yüzüne dokunduklarında dilini hareket ettirdiğini gösterdi. Ama bu gerçek bir yaşam değil, sadece beyin sapı reflekslerinin kısa süreli çalışmasıydı. Bu görüntüler ilk olarak 1940'larda Sovyet propagandası olarak yayıldı ve Batı dünyasında büyük yankı uyandırdı. Kimileri bunu tıp için büyük bir atılım olarak görürken çoğu insan bunu etik dışı, sadist ve akıl almaz olarak yorumladı. Harlow'un maymun deneyi. Amerikalı psikolog Harry Harlow 1950'li yıllarda anne çocuk bağını anlamak için rhesus maymunları üzerinde deneyler yapmaya başladı. Amacı sevginin doğuştan mı geldiğini yoksa sadece temel ihtiyaçlarla mı şekillendiğini anlamaktı. Yavru maymunlar doğar doğmaz annelerinden koparıldı ve onlara iki sahte anne verildi. Biri telden yapılmıştı ama üstünde süt veren bir biberon vardı. Diğeri ise sıcak ve yumuşak kumaşla kaplanmıştı ama yiyecek vermiyordu. Deneyin sonucunda yavru maymunlar süt veren tel annede sadece karınlarını doyurmak için birkaç dakika durdular. Günün geri kalanında ise hiçbir yiyecek sunmayan kumaş anneye sarıldılar. Bu deney bir çocuğun sadece beslenmeyle değil, sevgi ve güven duygusuyla da büyüdüğünü bilimsel olarak kanıtladı. Ancak Harlow bu deney dışında maymunlar üzerinde farklı şeyleri de denedi. Bazı maymunları tamamen yalnız hücrelere koydu ve bu hücrelere umutsuzluk çukuru adını verdi. Haftalar boyunca yalnız bırakılan maymunlar ciddi psikolojik bozukluklar geliştirdi. Kendilerine zarar verdiler, hareket etmeyi bıraktılar, bazıları intihara benzer davranışlar sergiledi. Hatta kendi yavrularına zarar verdiler ya da hiç ilgi göstermediler. O dönemde deneyler bilimsel başarı olarak sunulsa da zamanla bu çalışmalar etik dışı, acımasız ve insanlık onuruna aykırı bulundu. Draize göz testi. 1944 yılında Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi adına çalışan bilim insanı John Draize, kimyasal ve kozmetik ürünlerin gözde ne kadar tahrişe neden olacağını ölçmek için bir test geliştirdi. Bu testte genellikle albino tavşanlar kullanıldı. Albino tavşanların kullanılmasının iki nedeni vardı. Gözlerinde pigment bulunmadığı için tahriş daha net gözlemlenebiliyordu. Ayrıca göz kapaklarını kırpamadıkları için maddeyi gözlerinden uzaklaştıramıyorlardı. Test sırasında tavşanın başı sabitlenir ve test edilmek istenen kimyasal doğrudan göze damlatılır. Bu kimyasal bir şampuan, göz kalemi ya da temizlik ürünü olabilir. Ardından gözdeki tepkiler saatlerce, bazen günlerce gözlemlenir.
Gözde kızarıklık, şişlik, akıntı gibi etkiler izlenir. Ağrı kesici kullanılmaz çünkü doğal tahriş tepkisi ölçülmek istenir. Testin sonunda bazı tavşanlar öldürülür, bazıları ise başka testlerde tekrar kullanılır. Ancak yıllar içinde bu yöntemin hem bilimsel doğruluğu tartışılmış hem de etik açıdan kabul edilemez olduğu vurgulanmıştır. 80'lerden itibaren PETA gibi hayvan hakları örgütleri bu testin görüntülerini kamuoyuyla paylaşarak büyük protestolar başlattı. Tepkiler sonucunda Avrupa Birliği 2013 yılında kozmetik ürünlerde hayvan testlerini yasakladı. Hayvanlar yerine hücre kültürleri, 3 boyutlu insan doku modelleri ve bilgisayar simülasyonları gibi alternatif yöntemlere yöneldi. İki başlı köpek deneyi. 1950'li yıllarda Sovyetler Birliği'nde bilim insanı Vladimir Demikov organ naklinin mümkün olduğunu göstermek amacıyla sıra dışı bir deney gerçekleştirdi. Demikov'un yöntemi iki farklı köpeği cerrahi olarak birleştirmekti. Küçük bir köpeğin başı, boynu ve ön ayakları alınarak daha büyük bir köpeğin omzuna dikildi. Ortaya çıkan canlı tek bir vücuda bağlı iki köpek başına sahipti. Her iki baş da ilk başta hayattaydı. Küçük köpek başını oynatabiliyor, süt içebiliyor, ses çıkarabiliyordu. Büyük köpek ise vücudunu normal şekilde kullanabiliyordu. Ancak bu deneylerin ciddi bilimsel ve fizyolojik sorunları vardı. Bağışıklık sistemi eklenen dokuyu reddediyor, sinir sistemleri birbirine bağlı değildi ve kan dolaşımı tam uyum sağlamıyordu. Sonuç olarak bu iki başlı köpekler yalnızca birkaç gün yaşayabildi ve sonunda hayatlarını kaybettiler. Demikov bu deneyi 20'den fazla kez tekrarladı ancak hepsi benzer şekilde başarısız oldu ve hayvanların ölümüyle sonuçlandı. Bazı bilim insanları bu çalışmaları organ nakli alanındaki ilerlemeler için bir temel olarak değerlendirdi. Örneğin ilk başarılı insan kalp naklini gerçekleştiren Güney Afrikalı doktor Christian Barnard, Demikov'un deneylerinden etkilendiğini açıkça belirtmişti. Zorunlu yüzme deneyi. İlk kez 1977 yılında Roger Porsolt isimli bir Fransız bilim insanı tarafından geliştirildi. Amaç antidepresan ilaçların işe yarayıp yaramadığını anlamaktı. Test fareler ya da sıçanlar üzerinde uygulanırdı. Hayvan derin ve çıkışı olmayan bir su kabına bırakılır. Başlangıçta yüzmeye ve kaçmaya çalışır. Ancak bir süre sonra yorulur ve sadece suyun üzerinde duracak kadar hareket etmeye başlar. Bu noktada araştırmacılar hayvanın artık mücadeleyi bıraktığını ve umutsuzluk davranışı gösterdiğini varsayar. Eğer test öncesinde hayvana antidepresan verilmişse daha uzun süre yüzmesi ilacın işe yaradığı şeklinde yorumlanır. Zorunlu yüzme testi yıllarca psikiyatri araştırmalarında standart yöntem olarak kullanıldı. Ancak giderek daha fazla bilim insanı bu yöntemin hem bilimsel olarak yetersiz hem de etik dışı olduğunu söylemeye başladı. Çünkü hayvanın hareketsiz kalması umutsuzluk değil, enerji tasarrufu olabilir. Test sırasında hayvanlar ciddi stres, korku ve hatta boğulma riski yaşıyor. Elde edilen veriler insan psikolojisiyle her zaman uyumlu değil. Bu sebeplerden dolayı birçok ilaç firması ve araştırma kurumu bu test yerine daha insancıl ve alternatif yöntemler geliştirdi.
Baş nakli deneyi. Bu alandaki ilk ciddi girişim 1970 yılında Amerikalı cerrah Doktor Robert White tarafından gerçekleştirildi. White, bir maymunun kafasını başka bir maymunun vücuduna nakletti. Operasyon teknik olarak başarılı kabul edildi. Baş yeni vücuda dikildi. Gözler hareket etti, bazı sesler çıkarıldı, koku ve tat refleksleri gözlemlendi. Ancak bu başarı yüzeyseldi. Çünkü boyun omurgası kesildiği için sinir bağlantısı sağlanamamıştı. Yeni vücuda bağlı olan baş felçliydi. Nefes alamıyor, hareket edemiyor, iletişim kuramıyordu. Sadece birkaç gün yaşayabildi ve sonunda deney sonlandırıldı. Baş canlı görünse de bilinçsiz bir durumdaydı ve vücudu kontrol edemiyordu. Yaklaşık 40 yıl sonra bu kez İtalyan beyin cerrahı Doktor Sergio Canavero insan baş nakli yapacağını açıkladı. Gönüllü de hazırdı. Çinli cerrah Xiaoping Ren ile birlikte fareler, köpekler ve maymunlar üzerinde çeşitli baş nakli denemeleri yaptığını açıkladı. Ancak süreç bilimsel açıdan şeffaf değildi. Deneylerin ayrıntıları yayınlanmadı. Hayvanların yaşayıp yaşamadığı, ne kadar süre hayatta kaldıkları net olarak bilinmiyordu. Bazı görüntüler etik sınırların aşıldığını gösteriyordu. Sonuç olarak insan baş nakli hiçbir zaman gerçekleştirilmedi çünkü omurilik sinirlerini tam olarak birleştirmek günümüzde hala teknik olarak mümkün değil. İnsan maymun melezi deneyi. İspanyol biyolog Juan Carlos Izpisua Belmonte ve Çinli bilim insanları insan ve maymun hücrelerini birleştiren bir proje üzerinde çalıştı. Amaç gelecekte organ nakli için insan organı taşıyan hayvanlar üretebilmekti. Özellikle kalp, karaciğer ya da böbrek gibi hayati organların başka bir canlıda büyütülmesi organ bekleyen hastalar için potansiyel bir çözüm olarak görülüyordu. Deney kapsamında makak maymunlarına ait embriyolara insan kök hücreleri enjekte edildi. Bu işlemden sonra embriyolar artık hem insan hem de maymun genetiğini taşıyordu. Melez embriyolar laboratuvar ortamında 20 gün boyunca büyütüldü. Ancak bu sürenin sonunda hepsi imha edildi. Hiçbiri doğurtulmadı, sadece gelişim süreçleri gözlemlendi. Bu deney her ne kadar bilimsel bir ilerleme gibi sunulsa da etik boyutu çok daha fazla tartışıldı. Bilim insanları bu deneyleri sadece organ üretimi amacıyla yaptıklarını ve etik kurallara uyduklarını söylüyor. Ayrıca embriyoların doğurulmadığını, sadece kısa bir süre gözlemlendiklerini vurguluyorlar. Ancak eleştiriler bu yaklaşımın türler arası sınırları bulanıklaştırdığına ve canlıları araç olarak gördüğüne dikkat çekiyor. Hayvanların laboratuvar ortamında bu şekilde genetik müdahalelere maruz bırakılması bazılarına göre canlıyı üretmek değil, onu manipüle etmek anlamına geliyor. Kimi araştırmacılar bu tür çalışmaların insanlık için büyük bir tıbbi atılım olabileceğini savunurken diğerleri bunun uzun vadede etik felaketlere yol açabileceğini düşünüyor. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.